Herkese merhaba, hepinize mutluluklar ve güzellikler diliyorum. Bugün altı Mart iki bin yirmi iki bir pazar gecesi. Ee, sizlere yepyeni bir <clears throat> yepyeni bir podcast programı hazırlığı içindeyim şu an. Ee, bu defa yirmi sekizinci podcast programında sizlere yine Ömer Hayyam'ın rubailerinden okuyacağım. Ömer Hayyam'ın rubailerine dair bu ikinci programım. Ee, ilk programımı sevdiğim için buna dair ikinci program yapmak istedim sizlere. Umarım bunu da e, beğenirsiniz. İlk programı da umarım beğenmişsinizdir. Ee, şimdi kitabın hemen hemen yarısından başlayacağım. Evet, bu ortaları oluyor. İlk olarak e, sizlere <clears throat> yüz yetmiş sekizinci rubai okuyacağım. Ve hemen fazla vakit kaybetmeden başlıyorum. Cihanın gamından ve tasasından ne zaman ne zamana kadar şikayet edip duracaksın? Kalk da şu dakikanı sevinç içinde geçirmeye bak. Yeryüzü yeşillikler ve renk renk çiçeklerle donandı. Yakut gibi şarapla ağzına kadar dolu kadehi başına dik. Yine şaraplı bir rubai. Ömer Hayyam'ın e, klasiklerinden ilk programı dinlediyseniz onda da çoğunlukla şaraplı rubai vardı. <clears throat> Şimdi de yüz doksanıncı rubai okuyacağım sizlere. Madem ki kimse yarının ne olacağını bilemez, sen şu deli gönlüne neşe doldurmaya bak. Mehtaba çıkıp biraz şarap iç güzelim. Çünkü biz öldükten sonra bu ay pek çok defalar gökte parlayacak ama bizi bulamayacak. Ee, şimdi bir de yüz seksen dokuzuncu rubai okuyacağım. Bu da <clears throat> hoşuma giden bir rubai açıkçası. Madem ki bu iki kapılı da e, parantez içerisinde dünyada insanın eline gönül azabı çekmekten ve can vermekten başka bir şey geçmiyor. Kim bilir burada hiç yaşamamış olan kimse ne mesuttur, anasından doğmamış kimse de ne huzur içindedir.
Gerçekten birbirinden anlamlı ve kaliteli rubailer yazmış Ömer Hayyam. Şimdi yeni bir rubai arayışındayım. <clears throat> Şimdi bu kitapta notladığım e, yerler var. O yüzden ilk olarak onları okuyorum sizlere. Eğer sonra gözüme e, yeni ve güzel okumadığım bir rubai çarparsa onu okuyacağım. Şimdi de sırada iki yüz on dördüncü rubai var. <clears throat> Her şeyi bilen Allah bütün bu değişik tabiatların terkibini vücuda getirdiği zaman niçin bu terkipleri eksik ve kusurlu yaptı acaba? Eğer bu suretler iyi olduysa niçin onları kırıp bozuyor? Eğer iyi olmadıysa kabahat kimin? Ee, biraz e, derin manalı olduğunu düşünüyorum. O yüzden yeniden okuyacağım. Biraz daha yavaş bir şekilde. Her şeyi bilen Allah bütün bu değişik tabiatların terkibini vücuda getirdiği zaman niçin bu terkipleri eksik ve kusurlu yaptı acaba? Eğer bu suretler iyi olduysa niçin onları kırıp bozuyor? Eğer iyi olmadıysa kabahat kimin? <clears throat> Evet, şimdi de <clears throat> bakıyorum. iki yüz yirmi ikinci rubayı okuyacağım. Rüyamda bir Hakan gördüm. Bana dedi ki, uykuda hiç kimseye sevinç gülü açılmamıştır. Niçin ölüme benzeyen bir işi işliyorsun? Şarap iç. Zira bu toprağın altında bol bol uyuyacaksın. <clears throat> Aslında manalı bir söz gerçekten. Ee, bana çok anlamlı geldi. Yeniden okumak istiyorum. Uykuda hiç kimseye sevinç gülü açılmamıştır. Niçin ölüme benzeyen bir işi işliyorsun? Şarap iç, zira bu toprağın altında bol bol uyuyacaksın. Gerçekten çok hoş. <clears throat> iki yüz yirmi beşinci rubai ve e, bu rubai gerçekten harika buluyorum ben. Çok sevdiğim, özellikle sevdiğim bir rubai bu. Vücut dairesine geç geldik. İnsanlık mertebesinden aşağıya düştük. Madem ki ömrümüz muradımızca geçmiyor, keşke artık tükense de biz de kurtulsak, zira canımızdan bezdik. Yani böyle e, gerçekten bir yerlere asılacak tarzda, böyle tam birçok insanın göreceği, görülebilecek yerlere büyük büyük yazılacak tarzda yazılası bir rubai bu. Çokça seviyorum bunu. <clears throat> Şimdi de iki yüz kırk altıncı rubai. Bu da aslında derin bir <clears throat> anlam içeren rubai. Sen her sana, pardon, her sana dedim, yanlış oldu. Sen her yana yüzlerce tuzaklar kuruyorsun ve eğer bunlardan birine ayağını basarsan seni öldürürüm diyorsun. Her yana yüzlerce tuzaklar kuruyorsun ve eğer bunlardan birine ayağını basarsan seni öldürürüm diyorsun. Tuzağı kendin kuruyor, kim yakalanırsa tutup öldürüyor, sonra da onun adına asi diyorsun. Bu da böyle bir rubaydı. Şimdi de e, hangisini okusam bilemedim bir an. iki yüz kırk sekizinci rubayı okuyacağım. Düşün ki bu nazinin ömür geçip gidiyor. Hem bak nasıl gözyaşlarıyla ve hüzünle tükeniyor. Bütün hayatım boyunca huzur ve safa süremedim. Böyle ömre, böyle ömre bin kere yazıklar olsun. Yazıklar olsun. <clears throat> iki yüz ellinci rubai. Bu da e, çok sevdiğim gerçekten bir rubai.
Farz et ki dünyada istediğin gibi yaşamışsın, sonu ne? Farz et ki bu ömür kitabını okuyup hatmetmişsin, sonu ne? Farz edelim ki bu dünyada yüz sene gönlünün dilediği gibi yaşamışsın ve farz et ki yüz sene daha yaşayacaksın, sonu ne? Yani burada genel olarak e, ne yaşadıysak yaşayalım, bir şekilde e, hepsinin manasız, anlamsız bir yere bağlandığını açıklamaya çalışıyor diye düşünüyorum. Yani ne yapmışsak yapalım, bir şekilde bir sonu var ve e, hepsi bir hiçe bağlanıyor diye düşünüyorum. Sonu hep hiç yani. Ne olursa olsun, iyi de olsa kötü de olsa bir şekilde bitiyor hepsi. Hepsinin sonu belli yani. <clears throat> Şimdi de iki yüz elli ikinci rubai. Dünya ne senin makamındır ne de oturulacak bir yerdir. Aklı başında olan bir kimsenin orada sarhoş yaşaması daha münasiptir. Elin boş olarak toprağa girmeden evvel şu keder ateşine şarapla biraz. Keder ateşine şarapla biraz su serp bari. Şimdi de iki yüz elli birinci rubai. Dünyayı gördün. Her ne gördünse hiçtir. Ne söyledinse ve ne dinledinse yine hiçtir. Baştan başa ufukları da dolaşsan yine hiçtir. Eve kapanıp oturarak yaşadınsa yine hiçtir. Az önce de bahsettiğim gibi hepsi bir hiçe bağlanıyor. <clears throat> Şimdi de iki yüz yetmiş birinci rubai okuyacağım. Bu da e, farklı bir bakış açısı sunuyor aslında. Ey Tanrı! Ölünün ve dirinin işini gören sensin. Ölünün ve dirinin. Bu dağınık cihanı koruyan da yine sensin. Ben her ne kadar fena isem de bu fena kulun efendisi sensin. Yaratıcı sen olduktan sonra kimin ne kabahati olur? <clears throat> Şimdi de iki yüz doksan dokuzuncu rubayı okuyacağım sizlere. Dünyaya gelmek benim elimde, e, benim elimde olsaydı gelmezdim. Buradan gitmek de ihtiyarımda olaydı hiç gider miydim? Lakin en iyisi keşke bu yapılıp bozulma alemine ne geleydim, ne burada olaydım, ne de buradan gideydim. Genel manada bir kararsızlık e, içeren rubai olmuş. <laughs> üç yüz yedinci rubai okuyacağım sizlere. Bu, e, bu da gerçekten hoş ve harika ve her zamana uyumlu bir rubai olduğunu düşünüyorum. Bir şehirde meşhur olmuşsan seni insanların en şeriri sayarlar. Bunu biraz önce okudum. Çok sevdim. Şerir kelimesini hemen araştırdım. Kötü, kötücü, kötü insan manasında. Yanlış hatırlamıyorsam öyleydi. Bir şehirde meşhur olmuşsan seni insanların en şeriri, yani en kötüsü sayarlar. Bir köşeye çekilecek olsan vesveseli olduğunu söylerler. Hızır İlyas bile olsan en iyisi senin kimseyi tanımaman ve kimsenin de seni tanımamasıdır. üç yüz onuncu rubayı okuyacağım şimdi. Şarabı içen bir dilenci bey oldum sanır. Bir tilki içecek olsa arslan kesilir. İhtiyar içse gençleşir, genç içse uzun ömürlü olur. Evet, şimdi de üç yüz on birinci rubayı okuyup bu podcast'te ee, son vereceğim. üç yüz on birinci rubai. Şarap içmiyorsan bari mestlere sövme. Allah bana tövbe nasip etmişse ederim. Sen şarap içmediğin için övünüp durmaktasın. Fakat şarap içmekten daha berbat işler görüyorsun. Bu da yine e, günümüzde ve eminim birçok zamanda olan bir durum. Yani Ömer Hayyam'ın da bunu kendi zamanında yazdığına göre hem o zamanda hem bu zamanda hem de birçok zamanda olan bir durum. Yani bir insanın e, şarap içmesi onun evet yani e, dini manada belli bir günaha sahip olduğunu gösterebilir ama Her ne kadar dini anlamda bu günahı işliyor olsa da şarap içen bir insan için bunu söylüyorum. Bunu bu kişiye eleştiren insanların e, çoğunlukla daha berbat işler yaptığı, yani yani Ömer Hayyam'ın belirttiği gibi daha berbat işler yaptığı da görünüyor. Yani e, o berbat işlerin yanında şarap içmek gayet masum kalıyor bana göre. Ömer Hayyam gerçekten bu rubaiyle çok önemli bir noktaya değinmiş. Her zaman için, her zamana uygun bir rubai olmuş. Okuduğum rubaileri ben çokça sevdim gerçekten. Hepsi çok hoştu bana göre. Umarım sizler de sevmişsinizdir. Ömer Hayyam'ın rubailerine, rubailerine dair ikinci podcast programımdı. Bir sonraki podcast programında ne yapacağımdan emin değilim. Belki şiir okurum, belki ee, bir dergiden okuyabilirim. Bir sonraki podcast programına kadar görüşmek üzere. Kendinize çok çok güzel bakın. Hepinize mutluluklar ve güzellikler diyor, güzellikler diliyorum.